Notacıklar, piramitleri işaret eden gizemli bir harita bulur. Onlar da macera için kendilerine özgü ritim aletlerini toplarlar. Piramitlerin içinde hangi sırların saklı olduğunu hayal ettikçe heyecanları artar.
Sevimli Notacık, elinde ışık saçan sihirli bir küre ile piramidin karanlık ve gizemli koridorlarında ilerliyor. Ve sonunda Notacıklar gizli bir odaya ulaşıyor. Odanın ortasında kristalden yapılmış, etrafına sihirli bir ışık yayan muhteşem bir arp duruyor. Bu, aradıkları kayıp müzik hazinesinin ta kendisi.
Duvarlar titriyor, bir tını duyuluyor. Kristal arp ışık saçıyor, tarihten bir rüya. Bin yıllık sessizlik bu notalarla bitiyor. Yaşasın sihirli hazinemiz artık bizimle. Biz notacıklar, dünya doğduğu günden beri varız. Her bir arkadaşımız kalbimizde bir atış. Binlerce yıllık hasret sona erdi. Ne mutlu bize. Bu hazineyi bulmanın sevinci her yerde.